Fenerbahçe kulübü başarısızlığa alıştırıldı. Bu kulübün amiral gemisi futbol ve 11 yıldır hiçbir başarısı yok. Bu duruma ses çıkaranlar hain deniliyor, troll deniyor. Baktığın zaman koskoca Fenerbahçe diyorsun ama 27 yılda sadece 2 başkan çıkarmış. Son 7 yılında da aynı başkan var ve kupa sayısı sadece 1. Divanda başkan kısaca diyor ki 7 yılda yapamadığımız bütün projeleri bu yıl yapacağız. Hop alkış sesleri. Aziz Yıldırım stadı yenileceğiz dediğinde olmaz, yapılamaz, imkansız diyenler bugün sosyal medyada stadı yenilecek büyük başkan diyor. Bankalar Birliği'nden çıkacağız müjde diyorlar ama diğer kulüpler de zaten çıkıyor. Trabzonspor çıktı bile. Yani siz Amerika'yı yeniden keşfetmiyorsunuz. Kulübün maddi durumu iyi deniyor ama hisse satışı yapılıyor. İyiyse niye satıyorsun elindeki malı? Zaten yüzün üzerinde transfer yapmasan, her sene hoca değiştirmesen, sil baştan uğraşmasan bu kadar da borcun olmaz. Bence Fenerbahçe'de kongre tercih değil zorunluluk. Aziz Yıldırım arka arkaya şampiyonluk yaşamasına rağmen bir sonraki yıl şampiyonluk gelmeyince taraftarlar istifa tezahüratları yapıyordu. Şu an 11 yıl oldu. 7'si aynı başkanın dönemi. Taraftarların tepkisi normal değil mi? Eğer Fenerbahçe hizmet başkanlık koltuğundan daha da önemliyse o zaman dışarıdan da hizmet edebilir. Yine stadyumu vesaire yenileyin, havuzunuzu yapın. Geçtiğimiz seçimde iyi ki bizi seçmişsiniz dedirteceğiz demiştiniz. Gelinen yer ortada. 2 artı 2 eşittir 4. 7 yıldır başarısızlığa rağmen başkanın hala etrafında aynı isimler varsa ki var, aynı isimlerle farklı sonuç beklememek gerek. Gelecek yılda zor geçecek gibi duruyor.